Adam diyor, her gün ben kalktım diyor. Onu versin.
Tepebaşı Belediyesi, Çağdaş Gazeteciler Derneği Eskişehir Şubesi ve Atatürkçü Düşünce Derneği Eskişehir Şubesi tarafından ortaklaşa düzenlenen Uğur Mumcu Anma Gecesi ve Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Dediler vermedim, pul dediler vermedim. Çok iş geçti başımdan. O günden bugüne veremedim. Çok iş geçti başımdan.
Ben Eskişehir'e her geldiğimde çok heyecanlanıyorum. Çünkü hayatımın en güzel yılları burada geçti. Tabii hem ikinci baharda oynadığım için hem de okuduğum için tembel bir öğrenciydim belki ama 6 yılda bitirdim. Sindire sindire. Her geldiğimde şunu görüyorum ki Eskişehir daha çok gelişiyor. Çok daha güzel şeyler oluyor Eskişehir'de ve bu beni çok mutlu ediyor. Şimdi ben sizden izin isteyeceğim. Neden? Siz de vereceksiniz. Çünkü üniversiteden arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim. İzin istiyorum sizden. Teşekkür ederim.